Dostlarım selam, ben Eray. Yeni bir Warzone Quad maçı ile sizlerle birlikteyim. Bu maç yakın mesafe için bir MP5, orta ve uzak mesafe için bir kar98 yaptım. Çok uyumlu ikili oldular. Ben çok beğendim ve keyif aldım. Umarım siz de alırsınız. İyi seyirler, iyi eğlenceler dilerim.
Armoru yok adam diyeceğim de.
Araba patladı, araba patladı, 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 gelin araba patladı.
Alamadım işte. İndi indi indi.
Lan aga. Gitti o.
Yani bu adam gitti. Başka adam yok değil mi?
Var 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 var.
Var mı?
Tamam.
Gelsinize markete.
Demin araba indi ya buraya bir tane.
Al. Onu öldürdüm ben.
Tam attım biliyor musun?
Altımızda adamlar olabilir, düşebilirler yani.
Yeşile mi oynasak?
Hı hı.
İşlem oynuyoruz sana.
Bak.
Nereye gidiyor oğlum onlar?
Gidiyorlar mı ya? Bankada hepsi ya.
Ha, bir yere gitmiyorlar ya.
Dışarıda bekleyelim aga. Bankadan çıkınca indirelim ya. Karşıya geçmezler umarım.
Gösterirler ya şimdi. Bir nak desek.
Nak dedi mi?
Hı hı.
Yaklaşıyorum da.
Oo, tuttu dan dan.
İki
Sağ yedi, sağ yedi.
Beyler çıkın, iki dan var yukarıda.
Bir daha bitti.
Geliyorum.
Yukarı çıktım. Adam kaldırdı. Sağ attım. Sağ yedi yine. Bir daha.
Tamam bir daha dan. Benim bombaya gitti biri. Çok iyisiniz. Çok güzel abi. Wipe mı?
Atlamadı. Yok hayır.
Değil değil. Ya sebepten dolayı mı vermedi?
Altımızdaydı ya herhalde. Sertten dolayı yine vibe yazar da.
Ama vurdu o da.
Bak işaretledim. Mor işaret. Kuşlamaya gerek var mı? Yok bence.
Arabaya bindi biri.
Safety.
Oynuyorlar oradan bak. Aa bak. Down o. Bitti.
Aynen orada bir evde bir kişi daha var orada alt katta.
Araba.
Geldi oraya geldi. Tam orada aynı yerde. Altta.
İşaret.
Turuncu araba var.
Beyaz. Mor. Beyaz. Mor da beyaz.
Biri down.
Oynadım ben mora.
Air strike attım aga.
Bir daha adam. Geliyorum size yardıma.
Evet git.
Oradan.
Bir evin içinden dışarı arkandan geliyor. Turuncu arkanda.
Aldın mı? Helal kanka. Wipe onlar. Hemen aga şey oynayın. Hemen şeye gelin. Aşağı gelin aşağı.
UAV açıyorum. Tamam güzel fight var.
Altımız altımız.
Gaz geliyor ama.
Kanka mecbur çıkacaklar.
Bunlar gelecek. Bunlar gelecek.
Orada bir aynen.
Aynen. Sağa ben bakıyorum.
Down aga biri. Biri down. Çok iyisiniz.
Bir, bir de
Hiç zorlamayın abi. Gelecek.
Yok. Arabayı deneyecek büyük ihtimal ama.
Nesin ya?
Yok ya öldü o. Öksürüyor.
Diyor.
Helal.
Az daha çalıyordun ha.
Wipe.
Adamlar bize ne sövüyor şimdi ya.
Yakında Most Wanted var beyler. Ne yapalım? Oynayalım mı?
Ne kadar yakın.
Bu kadar.
Gideceğiz.
Hem bounty alalım hem onu alalım.
Kanka şöyle gideceğiz.
Kanka şunu oynasak çok rahat oluruz ya beyler. Alan içi ya bura.
Kanka gelin sağa doğru. Duvar var. Duvarla oynarız. Sıkıntı yapmayın.
Adam mı gördün? Kamyon var, kamyon var.
Kamyon geliyor.
Markete gelecek. Bekle, sıkma, sıkma, markete gelecek.
Diyorum da SF içmem lazım ezmesin.
Adam solo.
İndi.
İndi.
Tamam öldü.
Helal be. Wipe değil ama.
Sövdü hatta.
Ev var ev.
Down, down, down. Ev down. Hava var.
Oy.
Biri daha iniyor, biri iniyor, biri iniyor. Bankaya indi.
Bir can ha o. İnan.
Nerede bankada?
Kanka çatısına mı indi? Görmedim. Bankanın oraya indi. Oynuyorum oraya doğru da.
Aa şurada şurada. Yeşilde.
Çatıda mı?
Hı hı. Gördüm kapısını.
As.
Biri buradaymış. Wipe oldu.
Ama böyle ama.
Tek bu muydu o? Aga buradaymış da ben oradan birini gördüm.
Ha.
Orada biri olması lazım.
Yok kanka yok. Ağaç atlamış.
Abi nasıl ya?
Atlanıyorum.
Ay, sağda oynamamız lazım ya.
Bir ev almamız lazım ya. Bir ev alsak güzel olacak.
Minişim baktım var.
Benim de ya armor ya munition var. Bilmiyorum ne aldım ya.
Arkamda adam var.
Nerede?
Öldü bir.
İşaret.
Tek mi? Tamam.
Sana attım. Yemedi.
Canı var ya.
Wipe oldu aga, geliyorum bekle.
Kapı sesine pikledim direkt ya. İşaret atamadım.
Helal helal, çok iyisin.
İşaret göstermediler.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şuradan bir ev alsak güzel olur ya. Ya da geç kalmayalım ya.
Bir şey yaramaz bu saatten sonra.
Geç kalmayalım aynen.
Turuncuya bakıyorum. Maviye pardon. Yeşil lan. Bekleyi unuttum.
Ben yapmadınız ha ben size neyse.
Aga para 2300 var, ben nasıl yapayım?
Evet.
Kanka ben de iki tane açtım. Üçüncüyü açmadık.
Gerek de kalmadı abi adamlar zaten.
Mavi senin turuncuya bakıyorum ben de.
Kanka bana yardım.
Mavi gel, mavi gel bize.
Mavinin önünde adam var oğlum.
Turuncuya doğru gidiyor.
Mavi göremiyoruz ki kanka.
Tamam.
Aldın mı
Nerede var?
Bitirdim.
güzel.
Önünüzde var. Dikkat.
Çalın içinde mi ya?
Stun thrown.
Yedi abi.
Ne yaptı lan?
Manyak.
Onlar mı takılmış?
İçine pusmuş lan manyak.
Kim attı?
Adam var.
Adam var.
Yukarıda.
Şurada şurada, hayır hayır.
Tamam bir tek dönmedi.
Lan aga. Güzel, çok iyisiniz.
Kanka bir tek yukarıdan oynayacağım.
Beyler armor box var.
Kanka üzerine al, ben fullüm.
Ben de fullüm aga.
Aldım ben aldım.
Bende de armor box var çünkü.
Beyler sağda oynayalım. Mavi takip. Mavi sağ tepeye çıksana kanki.
Aynen öyle yapacağım ben de. Sağ tepede oynayalım. Uludağ'ın orada oynayalım.
Ama sağ aşağıya almamız lazım bizim. Arkamız gelebilir. Ace başka ace.
Kanka şu şeye bakalım da. Aha, adam var. Şunları vurmamız lazım.
Tamam. Turuncu geldi bize kanka, gecikme.
Aynen öyle. Sıkmasan uzaktan kanki.
Yok, sıkmayacağım kanka. Aşağı bize doğru oynuyorlar. Adam dibimde. 4 kişiler. Dörtler. Biri daha.
Bir daha.
Stun thrown.
İki down'ları var.
Pain is temporary.
Armor basıyorum. Biri yakın ha. Biri yakın, dikkat edin.
Ace strike attı.
Zırı kırık, zırı kırık, zırı kırık, zırı kırık birinin. Çok yanlış rushladım ya.
Bir down. İki down var. Self basıyorlar. Wipe.
Aga beni hemen alır mısınız ya?
Paramız var.
Beni hemen alır mısınız şuradan?
Gidiyorum kanka. Gidiyorum kanka. Naklarsınız onu bu arada. Kaç? 7 takım var.
<coughs> Atladı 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 beyler, atladı.
20 kişi. Kanka alanı bekleyeceğim ya. Buradan alanı beklemek lazım.
Biz alandayız abi. Belki bize doğru verir.
Yok kanka.
Şurada aga.
Aa, onlar koşacak. Açıktan koşacak.
Zırı kırık, zırı kırık.
Bekleyin kanka.
Ya karakolun oraya bakmıyor musunuz?
Bakıyoruz kanka da.
Bakıyoruz abi. Hiçbir şekilde airstrike harcamayın abi.
Arka tarafında. O yüzden.
Aramıyorum, aramıyorum.
Bak.
Yoluna ineceğim. Çok açık buralar ya.
Kanki sol üstten oynanmalı lazım da neyse.
Kapının ağzındalar.
Gördüm.
Hepsi gelebilir.
Ora gelebilir ya. Ora gelebilir.
Tamam bakıyorum.
Cover'lıyım ben şu an.
Ace strike kimde var başka?
Oraya ben bakıyorum harcadım.
Öldüm kanka ya. Ben neydi işte öldüm.
Alttalar abi, alttalar. Alttan oynuyorlar. Sıkıntı yok.
Var kanki. O iki evde dolu bak. Karşında gördüğün iki evde dolu.
Aynen tamam. Aa, bak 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 burada burada. Pencere.
Aynen. Gördün ucunu.
Pencere. Ellemiyorum. Ellemiyorum pencereyi. Aynen.
Elleme elleme elleme.
Tamam, ben de gördüm.
Ben de gördüm.
Sniper'ım var, sıkabilirim beyler.
Kanka o adam oynayacak orası. Orası oynayacak kanka mecbur.
Sniper'ım var, sıkabilirim.
Şuna, bak şunu düşürebiliyor musun? Şunu düşürebiliyor musun?
Kanka o. Tamam o adam öldü, o adam öldü, o adam.
Kanka evdekini sıksaydım sniper'ım vardı ya.
Sağ üst tepeye al tekrar. Sağ üst tepeye al tekrar.
Sağ üst tepeye alın aynen. Ön açıktan koşacaklar çünkü. Sen geç kaldın ya. Kanka sen koş koş. Turuncu. Nereye koşacak aynen.
Zırh kırık, zırh kırık. Armor'dayım. Bitti beyler, çok güzel. Son vuruş benden.
Ben evde bitirdim zaten ya.
Helal olsun ya. Üçüncü win ya. Çok iyi aga. Vallahi helal olsun. Güzel oynadık gene.
Dostlarım buraya kadar video izlediyseniz sizlere teşekkür ederim. Mikrofonumun arkasından biraz ses gelmiş, kusura bakmayın. Umarım yakın zamanda değiştirebilirim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.